Altımızda Yamaha'nın bu hangi modeli bilmiyorum ama çok güzel bir motor. Evet, sohbet edeceğiz inşallah. Abi Recep abi kendini tanıtır mısın? Ne iş yapıyorsun? Putar diyor, çevir diyor. Sağa sola çevir. Taktiğini öğrendikten sonra kolay ya. Süpürge yapılabiliyor bunun tüylerinden. Bisa bakar juga kan?
Bisa, bisa kalau
Ya, tutuşturmak için de kullanılıyor arkadaşlar. Şu manzara çok iyi ya. Herkes başımıza toplandı. <laughs> Bir gelelim yapalım dedik. Kimse yokken <laughs> herkes başımıza toplandı.
Günay.
Güzel. Akıcı, akıcı güzel.
Oke, nah, resmi halal olior. Halal olior ya.
<laughs>
Lupen. Hotel gidiyor, hotel gidiyor ya.
Sivri ve keskin. Taktik öğretiyor bize.
Taktik.
Şurası Singapur. Biz buradayız. Şurası Pekanbaru. Biz tam denize bağlandığı kısımdayız. Şurada küçük bir ada var. Oradan sonra hep deniz. Birkaç şey daha yapılıyordu ama kokopit diyorlar buna. Selamünaleyküm abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Yeni videomuza hoş geldiniz. Hava sıcak. Öğle namazını kıldıktan sonra dedik biraz motorla gezelim. Hem etrafı size göstermiş oluruz. Bugünlük de böyle olsun dedik. Şimdi Recep abi kamerayı tutacak. Ben de yavaş yavaş motor süreceğim. Etrafı sizlere göstereceğiz. İnşallah videomuzu beğenirsiniz, izlersiniz. Evet, başlayalım mı abi?
Başlayalım.
Hadi bakalım.
Bismillah deyip başlayalım.
Şöyle şöyle. Bak öyle değil. Şöyle tutacaksın abi. Şöyle tut buradan abi. Bu şekilde tut. Altımızda Yamaha'nın bu hangi modeli bilmiyorum ama çok güzel bir motor. Çok rahat kullanması. Şöyle köy içerisinde. Bu ne? Sincap bak bak bak. Oh oh. Gördün mü sincapı?
Aynen.
Bak bak gidiyor gidiyor. Bu nasıl bir sincap ya? Yok değişik bir sincap. Anam atladı. Bir tane de orada var. Neyse hadi gidelim. Muz ağacının üstüne çıkmışlar. Neyse hadi gidelim. Şöyle tut abi. Aynen. Şöyle köy arasında yavaş yavaş geziyoruz. Ha bak burada neymiş bu ya? Sera var. Biber. Biber. Biber var. Bak şurada muzlar var.
Yağmur çok yağdığı için asfalt tutmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla hep beton yapıyorlar yolları. Daha güçlü oluyor. Hemen bozulmuyor yani. Şu manzaraya baksana ya, çok iyi. Muz ağaçları. Sanırım bu kısımda biraz kuraklık var. Muz ağaçları biraz yaprakları solmuş. Buradan biraz asfalt başlıyor. Şu manzara çok iyi ya. Bakın bahsettiğim yani suyun rengi simsiyah, kahverengi. Burada çok petrol varmış bu civarlarda. Şöyle dik tutalım, şöyle. Köy yerlerini çok seviyorum ya. Çok doğal. Tahtadan evler var. Muhteşem. Nasıl abi, beğendin mi sen?
Ya vallahi çok güzel.
Burası senin artık ikinci vatanın abi. İkinci ailen. Şimdi buradan sağa döneceğiz. Yine beton yol başladı. Şu çiçeklere baksana ya. Bunlar dikmişler. Çok güzel. Şöyle bir ev yaptırdım mı çok güzel. Değil mi? Çok rahat yaşarsın.
Bu da benim bacanak.
Senin bacanak mı o?
Ha.
<laughs> Çok iyi. Evet. Eve geldik. Bakın burası düğün yeri. Hazırlıklar devam ediyor. 2 gün sonra inşallah.
Biraz da kayınpederin evi.
Şurası kayınpederin evi aynen. Şurası bizim kaldığımız ev. Bakın arkadaşlar çalışıyor burada. Burası bizim kaldığımız yer.
Atla abi. Arkadaşlar sizlere de göstermek istiyorum. Bakın bu ablamız ananas doğuruyor. Az önce tatlı yapmışlar. Burası bulaşık yeri. Yıkanan tabakları buraya koyuyorlar. Bakın tahtadan bu şekilde bir sistem yapmışlar. Tabii daha sonra bunları bozarlar yani dağıtırlar. Şurası bulaşık yıkama yeri. Aynı şekilde tahtalardan faydalanmışlar. Şurada yakılacak odunlar var. Sanırım burada pilav pişiyor. Dur bakayım bir. O sıcak su bu, sıcak su. Bu sıcak su sanırım kullanacaklar. Aynı şekilde bakın yağmur engel olmasın diye bu şekilde bir sistem yapmışlar. Bakın yemek pişirilecek olan ocaklar. Az önce burada tatlı yapmışlardı. Kamera yanımda olmadığı için gösteremedim. Bakın Recep abi. Recep abi bir gelir misin? Evet. Asıl olay burada. Bunu uzun süre olmuştu. En son Açe'den Uğur Bey'e yardımcı olurken çekmiştim. Şimdi tekrar deneyeceğim bakalım becerebilecek miyiz? Yemek yedin mi diyor abi?
Ha, yedim.
Yedik yedik. Şunu tutar mısın abi sana zahmet? Kameraya tutuver. Şu şeyi deneyeceğim. Hindistan cevizi. Ama dikkat etmek lazım. Şu çok sivri ve keskin. Bak şöyle. Bak bu baya yaşlı olduğu için sanırım baya sert ya.
Cari yang apa, Mas?
Ini udah tua ya, ya kan?
Yang udah tua, yang muda tuh enak tuh.
Yang mana?
Yang muda.
Udah ada ini, selesaikan ini.
Ya, example.
Coba lihat lo, hati-hati salah nanti. Coba lihat.
Ini.
Gimana? Dur yapamadık ya.
Ini caranya.
Bak bak.
Caranya.
Taktik öğretiyor bize.
Nah, taktik. Nah.
Ini terlalu tua ya. Bu oldukça yaşlı olduğu için biz de tam yaşlısını aldık. Yeşil alsaydık ya. <laughs> Recep de yapsın diyor. <laughs>
Takut luka nanti ya kan?
Hah?
Tu yang muda tu kasih dia.
Yang muda.
Yang muda tu.
Şöyle kamerası dik tutalım.
Nah.
Herkes başımıza toplandı. <laughs> Bir gelelim yapalım dedik. Kimse yokken <laughs> herkes başımıza toplandı. <laughs>
Apa Mas Dipi bang, ai? Nanti bisa jumpa sama Mama Salah nih.
Ha.
Oke.
Ini bisa buat apa aja ya?
Bisa.
Banyak gunanya kan. Süpürge yapılabiliyor bunun tüylerinden. Bisa bakar juga kan?
Bisa, bisa kalau
Ya, tutuşturmak için de kullanılıyor arkadaşlar. Birkaç şey de yapılıyordu ama kokopit diyorlar buna. Unuttum ya. Bunun çok kullanıldığı alanlar var. Ben şimdi herkes bakıyor, yapasım da gelmedi ya.
Maşallah Ömer kardeşim de kendine de çok güzel konuşuyor.
Rica ederim abi, ne demek. Allah şükür. Maşallah diyelim de nazar değmesin. Okey. Semua tua ya. Gak ada kepala, apa kelapa muda. Gak ada.
Kamu pandai.
Mau apa?
Ha sen dene abi, sen dene.
Santai.
Ben utandım ya. <laughs>
Belajar.
Ya.
Hati tangan luka, besok mau berinai.
Abi ama dikkat et bak, o dedim ya çok sivri. Eline batarsa yardırır eline ha, söyleyeyim abi.
Hati-hati. Ah.
Biar agak mudah sikit.
Bastır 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 bastır, o kopar o.
Bentar, bentar.
Putar diyor, çevir diyor, sağa sola çevir.
Gini, gini, gini.
Taktiğini öğrendikten sonra kolay yani, güç sabretmene bile gerek yok ama taktiğini öğrenmek lazım.
Itu tebal kali.
Yani birkaç defa yaptım mı olabilir.
Oh, bekerja keras biasa. Oh, biasa kerja.
Pertama kali dia pegang kelapa muda, kelapa.
Di sana ada nggak?
Gak ada, gak ada. İlk defa tutuyorsun değil mi abi o şekilde Hindistan cevizini?
Hati-hati, pelan-pelan tangan.
Dikkat et yüzüne. İşte taktik lazım. Bak bu abiler
Balik, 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 balik. Mau dia.
biliyor yani. Niye taktiğini öğrenmişler. Kalau udah tahu taktiknya gampang sih, nggak susah.
Ah, udah lumayan tuh.
<laughs> Maaf et.
Terbalik tuh.
<laughs>
Ya.
Olay taktikte bitiyor ya.
Ah.
Paman, nantu, hati-hati, luka tangan. <laughs>
Neyse abi, elimizi yüzümüzü bulaştırdık ya.
Ngentem itu kan.
Bapak hidung.
Ah. Ah.
Tamam. Bir de diğer tarafı ortadan yap abi. Diğer taraftan. Heh, aynen oradan. Ondan sonra elini asılırsın. Gelir zaten o. Bastır bastır bastır. Dikkat et. Heh, biraz daha. Heh, tamam.
Masya Allah.
Masya Allah.
Çok zevkli ama işte taktiğini öğrenmek lazım.
Heh. Aa, tamam.
Bisa lah, memang tak salah jadi ini.
Ya.
Ini yang menengok nggak bisa.
Az önceki ortadan abi. Heh. Tam ortasından şey yap abi.
Di sana kan tak ada.
Heh. Tam aynen oradan. Biraz daha. Heh, heh. Nasıl bakayım?
Di Karepol.
Tamam.
Oke.
Okey. Tamam, güzel. İşte birkaç defa denedim mi olacak.
Evet.
Bakayım.
Zor oldu ama.
Zor oldu aynen. Başka ne var şöyle deneyebileceğimiz ya da sizlere tanıtabileceğimiz?
Tema lah dia. Di, tema di, tema bukan dia.
Bisa lah.
Ini nangka. Ini nangka, Pak.
Nangka.
Ya.
Bu nangka. Ini bisa jadi sayur, bisa jadi buah ya kan?
Kalau muda sayur.
Ya?
Kalau muda.
Kalau muda sayur kan? Evet.
Kalau masak itu buah-buahan.
Bunu hem sebze olarak kullanabiliyorlar hem de meyve olarak tüketebiliyorlar. Bunu da göstermiş olalım. Bunun adı nangka. Hem sebze hem de meyve olarak tüketilebiliyor. Önce burada tatlı yapıyorlardı. Dediğim gibi kamera olmadığı için şey yapamadım. Çekemedim. Gittim kamerayı aldım geldim odadan. Şimdi o tatlıyı deneyelim bakalım. Nerede o tatlı? Heh, burada.
Dah dengan Amca semalam.
Coba coba tes abang.
Lah, Amca makanlah.
Sat. Ya, kasih sama abang.
Nah.
Ya. Dene bakalım abi.
Iya sama Amca juga.
Endonezya'nın tatlısı. Odun ateşinde yapıldı bu.
Ama tadına benzemiyor.
Güzel mi?
Güzel. İçinde pirinç var.
Pirinç var değil mi?
Evet.
Odun ateşinde yapıldı o.
Pişmemiş biraz.
Çiğ, içindeki pirinç çiğ mi gibi? Ha, anladım.
Sert duruyor.
İşte.
Ama güzel tadı.
Tadı güzel değil mi?
Evet, çok güzel.
Esmer şeker var onun içerisinde. Bu üç kız, üçü de üçüzmüş yani. Kardeş, aynen. Hepsi birbirine benziyor ya maşallah. Şimdi fotoğraf çekiliyor. Annesi sanırım. Çok fotoğraf çekilmek istedi. Recep abimiz de kırmadı. Fotoğraf çekti.
İnşallah içi de Türkiye gelin.
Efendim abi?
İnşallah içi de Türkiye gelini olur.
<laughs> İnşallah, inşallah. Nasip kısmet abi bu işler. Ini mamanya. Aa, evet annesiymiş evet. Teyit ettik, annesiymiş arkadaşlar.
1, 2, 3.
Sen İngiliz öğreniyorsun?
İnşallah. Kenapa ya?
Ha?
İnşallah öğreniyorum.
Çünkü İngiliz daha uluslararası.
Ulaşılabilir.
Çünkü Endonezya'da insanlar İngilizce çok biliyor.
Evet, çok plan var evet.
Okuldayım, öğrenirim. İngiliz çok biliyor.
<laughs> Ya ya.
Ya.
Recep Bey ile havalimanında buluştuk.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah karşıladım.
Elhamdülillah.
Ondan sonra ertesi sabah otelde kaldık. O ertesi sabah Pekanbaru'ya uçtuk. Ailesiyle buluştuk. Yine ertesi gün nikah dairesine gittik. Mehir aldık. Geldik, biraz dinlendik. Şimdi akşam
Okey, kendimi şu anda kısa video çekiyorum.
yürüyüşüne çıkıyoruz. <laughs> Yürürken de fırsat buldukça sizlere soru soracağım.
Sohbet ediyoruz.
Evet, sohbet edeceğiz inşallah.
Okey.
Abi Recep abi, kendini tanıtır mısın? Ne iş yapıyorsun? Nereden geldin?
İsmim Recep.
Hı hı.
Ağrılıyım.
Evet.
İstanbul'da çalışıyorum.
Hı hı.
Orada yaşıyorum. Yani şimdilik.
Evet abi.
İnşaatta çalışıyorum.
Güzel.
Böyle. Sormak istediğin bir şey varsa cevaplayayım.
Kaç yaşındasın abi?
28.
28 yaşındasın.
Evet.
İlk evliliğini yapacaksın inşallah.
Evet. İnşallah.
Yengemle ne kadar oldu abi tanışalı?
Yaklaşık 3 sene oldu yani.
3 sene oldu.
Evet.
Güzel, gayet uzun bir vakit yani birbirinizi tanımanız için.
Evet.
Peki buraya geldikten sonra yengemle canlı canlı ilk defa buluştun, tanıştın.
Evet.
Neler hissettin abi?
Ya ilk defa yani insan o anki zaman çok heyecanlanıyor.
Evet.
Yani <laughs>
Daha önce tabii bu tarz yani evlilikle alakalı herhangi bir düşüncen olmadığı için yani ilk defa bu şekilde bir yola girdin.
doğru. Evet.
Tabii ilk defa yabancı birisiyle canlı canlı buluştuğunda heyecanlanman çok normal yani.
Bir de dil anlamıyorsun ya. Herkes de sana bakıyor.
Herkes sana bakıyor.
Evet.
<laughs>
Herkes yani. İnsan biraz garipleşiyor yani.
Evet abi, maşallah.
Öyle falan.
Peki yengemle nereden tanıştın abi? Nasıl buldun onu?
Instagram'da.
Instagram'dan.
Evet.
Anladım. Güzel. Peki ailen ne dedi abi bu tarz bir düşünce içerisine girdin? Yani ilk etapta onların tepkileri ne oldu?
İlk zamanlarda Yani ailem sürekli destekledi, annem falan.
Hı hı.
Babam sadece biraz dedi, korktu yani, çekindi.
Hı hı.
Ben de biraz zamana bıraktım. Birbirimizi iyice tanıdık.
Bu sürede tabii eşinizi ailenle tanıştırdın.
Evet. Evet, hepsiyle tanıştırdım.
Her ne kadar babanız istemese de hani tanıştığı zamanla sürekli gördüğü için zamanla alıştı ya da biraz da hani sıcak düşünmeye başladı.
Evet. Konuşturdum işte ailesiyle, babasıyla.
Hı hı.
Babam zaten önceden Endonezya insanı görmüş yani. Suudi Arabistan'da hacdayken.
Hı hı.
Orada yani o milleti sürekli bahsediyor yani. <laughs> Diyor buradaki insanlar güzeldir, şöyledir, böyledir. Ondan sonra karar verdim.
Evet.
Geldim.
Güzel.
Seni buldum.
Evet.
Konuştum.
Ne kadardır benimle iletişimdesin abi? 6 ay geçti sanki.
6 ay geçti.
Evet.
Doğru.
Yılbaşından önceydi.
Evet.
Sağ olsun. Burada babamız var.
Evet.
Sen önce babamla iletişime geçtin, değil mi abi? Konuyu anlattın.
Evet.
O da bana yönlendirdi sağ olsun.
Ben aslında
Teşekkür ederim baba.
Oke.
<laughs> Nasılsın baba?
<laughs> Alhamdulillah çok memnun oldum. <laughs> Çünkü sonunda hepsi buluşuyor. Ya, ya.
Buluşuyoruz evet.
<laughs>
<laughs> Çok güzel.
Alhamdulillah.
Bayağı uzun oldu görüşmeyeli baba. En son Padang'da görüşmüştük.
Evet.
6 ay belki 7 ay oldu bilmiyorum. Ama uzun süre oldu. İnşallah Rabbim Pekanbaru'da tekrar bizi kavuşturdu.
İnşallah. İnşallah.
Emekli oldun aya.
Evet, ya, tam olarak tam emekli oldum.
Elhamdülillah.
Ben ilk zaman emekli April. April nedir?
Nisan.
Nisan, Nisan. Ya, Nisan, May, Ut, ay.
Nisan'da emekli oldunuz. 3 ay oldu. Evet. Şu anda nereye gidelim?
<laughs> Ya, çünkü bu çok uzak. Biraz.
Bir daha mı dönelim?
Ya, <laughs> udah ya.
Okey. Kita balik.
Ya, ama sonunda
Tekrar geri dönüyoruz. Evet, ben Endonezya'da gezerken harita çok kullanıyorum.
ya. Bu gemi, küçük gemi.
Evet, bunlar eski gemi.
O küçük adalar.
Bunlar eski gemi.
Evet, galiba.
Evet, evet. Recep abi, teşekkür ederim abi.
Bu
rica ederim.
Yani daha başka ne sorabilirim bilmiyorum. Hani yürürken dedim insanlar sizi tanısın diye birkaç soru sordum. İnşallah birkaç gün sonra nikah olacak, düğün olacak. Ondan sonra Jakarta'ya döneceğiz. Oradan da inşallah bir hafta 10 güne Türkiye'ye döneceksiniz.
Evet. İnşallah.
Ailen Ağrı'da, İstanbul'da baba abinle birlikte yaşıyorsun. Yani
Ayrı.
abin evli, orada ayrı evde kalıyor.
Evli. Evet.
Sen de ayrı evdesin.
Ayrı. Evet.
Bir şeyler başarabilmek için yani çaba gösteriyorsunuz. Tebrik etmek lazım.
Allah razı olsun.
Allah helalinden kazanmayı nasip etsin abi.
Allah senin de her zaman yolunu açık etsin bize yardımcı olduğun için.
Rica ederim abi, ne demek. Bakın arkadaşlar, şu anda hem akşam yürüyüşüne çıktık, hem röportajımızı yaptık, hem de geziyoruz. Denize geldik. Burası
Deniz de hepsi siyah petrol. Ya.
şu ağaç. Burada iyi tutunmuş ya, deniz suyuyla kurumamış.
Ya.
Şöyle haritadan göstermek istiyorum.
Halo,
Bakın. Şöyle yapsak nasıl olur? Şurası Singapur. Biz buradayız. Şurası Pekanbaru. Biz tam denize bağlandığı kısımdayız. Şurada küçük bir ada var. Oradan sonra hep deniz. Bakın şurası Malezya hemen. Zaten buraya ileri devam ettiririz mi? Medan. Şurası Toba Gölü. Buradan ileriye doğru gittiniz mi? Jambi, Palembang, Lampung, oradan da Jakarta'ya geliyor. Bu şekilde. Yani haritada sizlere de gösterdim ki daha iyi anlayabilirsiniz. İşte Singapur dediğim gibi. Burası tam biz şu anda denize bağlandığı kısımdayız. Siyak diyorlar buraya, Siyak. Bu şekilde.
Şeyin kocası ha. Seyit var.
Efendim abi?
Şu eşinin kocası.
Giden mi?
He.
Görmedim ya. Kamera çektiğim için dikkatimi oraya vermiştim.
He.
Bu şekilde. Buranın suyu bile şey ya. Su niye aya kahverengi? Halbuki deniz suyu.
Jenisnya.
Niye esmer? Niye kahverengi?
Buah, mulai selat buah sih, buah Sumatera, Jawa, Sunda, buah,
O boğaz.
buah, bu buah yok.
Bu boğaz değil. Bu denize bağlanıyor.
Deniz.
Deniz.
Oh, bu adalar.
Adalar ya.
Küçük
Çünkü petrol. Petrol var çünkü renk bu şekilde değil mi?
ya, çok karanlık, çok ya.
Kahverengi ya.
Temiz ya.
Ya da kum olduğu için topraktan dolayı mı?
Iya. Iya.
Olabilir. Neyse.
Padang çok çok güzel.
Bilemiyoruz. Evet, Padang çok güzel, temiz, bembeyaz, masmavi.
Bembeyaz ya.
Bembeyaz.
O dalar çok büyük.
Evet.
Mentawai bila Mentawai dolar internasional operasi Serbia, Australia oraya gila ya.
Oo. Evet. Avustralya'da çok geliyor. Çok güzel maşallah.
İlerleyelim. Balık tutan abilerimiz var.
Permisi, permisi bang.
Akşam sefası. Bunlar karşı adaya geçecek. Aya bunlar ne yapıyor? Bunlar ne yapıyor baba? Karşıya geçecek. Nyebrang ke sana.
Ah.
Naik motor. Nyebrang ke sana orang itu.
Sana? Evet, evet, evet.
Evet.
Mungkin tu orada küçük koyu.
Küçük köy var. Ada, ada.
Evet, orada küçük pazar da var.
Hı. Bak motorları yüklemişler. Görüyor musun abi?
Evet.
Birazdan karşıya geçecekler bak oraya. Belki 20 dakikaya varır oraya. Belki yarım saat en fazla.
Belki biz de bir gün öyle yaparız.
<laughs> Bir daha geldiğinde vakitin olursa yaparsın abi, neden olmasın.
Recep ijab kabul biliyor. Aku terima.
Biliyor. Ya biliyor.
Lütfen. Oke, aku terima.
Lütfen oku abi. İcap kabulü biliyor musun diyor.
Aku terima.
Ezberledin ya.
He.
Aku nikahkan anakku Neta binti Akmal dengan maharnya satu gemi tunai.
<laughs> Satu gemi. <laughs>
Okuyayım mı?
Nah.
Oku oku tabi.
Aku terima nikah Neta Tena Sari anak kandung babak dengan mas kawinnya sebentuk kalung emas tunai.
Güzel. Akıcı, akıcı güzel.
Oke, nah, resmi halal olior ya.
<laughs>
Lütfen. Hotel gidiyor, hotel gidiyor ya. <laughs>
Baba çok fenasın baba.
Oke.
<laughs>
Baba Swanda, Yaslim, Yaslim,
Bir de canlı yayın paylaşmıyor.
Ama komik.
hissediyor değil ama
<laughs>
Canlı.
<laughs>
8 kişi izliyor baba.
iya.
TikTok'ta canlı yayındasın.
TikTok ya.
Evet.
Oke, arkadaş ya. Zul Army.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Akşam olacak. Biraz biraz burada otururuz.
Salah ya.
Sohbet muhabbet. Daha sonra inşallah eve gideriz. Yarın işimiz yok. Ama
Salah, oke betul ya, aku terima.
video çekmek için imkanım olursa inşallah tekrar video çekeriz.
Coba kamera. Terima kasih.
Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yavaş yavaş büyüyoruz. Tabii bunlar zamanla olacak şeyler. Tabii sizlerin destekleri bizi burada ayakta tutuyor. Daha azimli ve gayretli yapıyor. Dolayısıyla kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Karena besok kawan mau menikah
Abone ol tuşuna basın. Ücretsiz arkadaşlar ve gelen diğer videoların haberdar olabilmeniz için bu önemli.
ya, Baba di sini ikut menemani mereka untuk berbicara bahasa Turki.
Sizler için önemli. Dolayısıyla abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Recep abi tekrardan hoş geldin. Her şey gönlünce olsun abi.
Allah razı olsun.
Valla ağzın var dilin yok abi yani. <laughs> Ben konuşmadan durmasam konuşmayacak yani. Çok sessiz sakin bir abimiz.
Bukan gimana sekarang Baba dan Imam Omer
Artık aileden mi geliyor ya da eğitimden mi geliyor bilemedim.
Recep di sini menikah dan
Ama Hani derler ya, ağzı var dili yok. O şekilde. Allah gönlüne göre versin abi her şeyi.
Allah razı olsun cümlemize.
Amin, amin abi. Oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Selamün aleyküm.